Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Mevlamız Azze ve Celle Bakara suresinin yüz elli beşinci ayetinde buyuruyor ki: وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ, biz sizi bir şey ile imtihan edeceğiz. O şeylerden maksat minel havfi, korku, vel cu'i, açlık, ve naksin minel emvali, sizin mallarınızdan bazı şeyleri noksanlık ederek, daha vel enfusi, sizin en sevdiğiniz insanların canını alarak, size herhangi bir sıkıntı vererek, sizin en sevdiğiniz insanların vücutlarına, azalarına, kendilerine bir hastalık vererek, daha ve semerat, işte rızık olarak rızıklandırıldığınız şeylerden bazılarını alarak sizi imtihan edeceğiz buyuruyor. Lakin Yüce Mevlamız buyuruyor ki, unutmayın ki ve beşşiri sabirin, sabredenleri müjdele, sabredenleri cennet ile müjdele. Kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu bize mümin olarak sevdiği insanlara bir musibet gönderir. Bir musibet gönderir. Peki bazılarımız, ben musibetin bana gelmesini istemiyorum. Bunun bir çaresi var mıdır? Kardeşlerim, kitaplarda da görüyoruz ki esbabu def'il musibat, musibetleri def etmenin bazı yolları vardır. Bunlardan birincisi tahkikul huşu'i fis salati ve fil ibadat. Namaz ve bütün ibadetleri huşu ile yapmak. Musibetlerin def'i için namazı ve bütün ibadetleri huşu ile yapmak. İkincisi mülazemetul istiğfar. Bol bol istiğfarda bulunmak. Üçüncüsü kesratu zikrillah. Allah'ı bol bol zikretmek. Üçün dördüncüsü et-teveccühü ilallah. Allah'a yönelmek, Allah'a yalvarmak, bütün her şeyimiz ile Allah'a yönelmek. Beşincisi olarak ise es-sadaku.
sadaka vermek kardeşlerim. Eğer bunları yaparsak Rabbim Azze ve Celle bizi musibetlerden ve kötü şeylerden muhafaza edecektir. Rabbim Azze ve Celle sizin ve bizim bütün Müslümanların günahlarını affeyleyip ahirette Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sancağı şerif altında cümlemizi haşru cem eylesin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.